Neden hep <laughs> bunu e, merak ettiğim için soruyorum.
Zavallı Esra. Tabii tabii.
Hep e, erkekler bunu anlatıyor. Yani yani kadın müfessirlere niye rastlayamıyoruz?
Niye ben de anlamıyorum ya. Yapmıyorlar, yapsana.
Yani ben yapayım.
Ya efendim kim yapacaksa o yapsın. Niye yapmıyorlar onu anlamıyorum ben. Bir mani mi var? Bir durduracak biri mi var yani?
İşte burada bir toplumsal olarak bir eleştiri, öz eleştiriye ihtiyacımız yok mu? Neden sadece bu Kur'an-ı Kerim söylemi bir erkek e, duruşu olarak algılanıyor?
Ee, yanlış. Bu <laughs> doğru dürüst Arapça bilmemekten kaynaklanan bir şey. <laughs> Çünkü bu mübarek Kur'an'da hep erkekçe, erkek ifadeleri vardır. Değil mi?
Değil mi? Söylem de aslında bir.
Hep erkek konuşur yani, değil mi? Bu lisaniyatın bir inceliğidir.
Ama kadınlara verilen haklar erkeklerden daha fazla.
E tabii ki canım. Bunun erkeklikle kadınlıkla filan alakası yok yani. Oturup çalışmaları lazım. Yahu e, neyse şimdi yut Hacı Baba söyleme. E, bir erkek kadın ilmi hali yazabilir mi? Allah aşkına bana söyler misin?
Yazan.
Yazsa ne kadar gerçekçi olabilir?
Niye yazıyor?
Bilmiyorum çünkü hiç bu kadar ilahiyat fakültesinde okuyan kızlarımız var aslanlar gibi ya. Niye yazmıyorlar?
Çünkü niye biliyor musun? Ben kendimce cevabını vereyim Engin abi. Toplum erkeğin söylemine itibar ediyor.
Niye?
Bilmiyorum.
Ya ilk Müslüman kim? Yani son vahyin ilk mümini Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dışında son vahyin ilk mümini kim?
Hazreti Hatice.
Hazreti Hatice Validemiz radıyallahu anh. Hazreti Ayşe Validemize babası yaşında adamlar gelip sual soruyorlar ya. Ya Allah aşkına yani böyle bir şey olabilir mi? Feodal yapı Allah'ın Celle Şanuhu dininin içine sızmış en büyük pisliklerden bir tanesidir.
Evet.
Çünkü feodal yapı şirkin tecellisidir. Şirkle beraber feodal yapı da ortadan kalkmış, iptal edilmiştir mübarek Kur'an tarafından. Feodalite yok mübarek Kur'an'da.
Hı hı.
Feodaliteyi dibini kazımıştır yani. Ama girdi sessiz sessiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. O siyah taşın üstünde gece vakti karanlıkta yürüyen karıncanın ayak sesleri gibi diyor. Siz kafir olmazsınız. Benim ümmetim artık kafir olmaz diyor. Doğrudur. Ama müşrik olur.
Evet.
Müşrik olmak da o kadar basit bir şey değil. Öyle hey ne biz puta mı tapıyoruz yani? Yok babacığım öyle değil. Şirk çok tehlikeli bir şey. Ve bu Allah'ın Celle Şanuhu dinine ilk sızan en büyük belalardan biri budur.
Şimdi yolda gelirken Yusuf Efendi'ye anlatıyordum onu. Yani arabayı kullanma nezaketini gösteren kardeşime anlatıyordum. Mübarek Kur'an'ı sıksak, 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 sıksak tabir yerindeyse özünü çıkartmaya uğraşsak iki damla çıkar kanaati acizaneme göre. Bir tanesi tevhidin inşası için şirkin ortadan kaldırılmasıdır. Mübarek Kur'an'da her şey buraya odaklanmıştır. İki, bunu yapabilecek insanın ihtiyaç duyduğu en önemli şey özgürlük. Mübarek Kur'an insanı özgürleştirir. Çünkü özgürleşince insan ancak şirke karşı mücadele, mücadele verebilir, savaş yapabilir şirkin karşısında, mücadele yapabilir. Şirki ancak özgür bir insan ortadan kaldırır.
Ama tam tersini söylüyor mesela genel, genel kanı tam ya işte bu e, <laughs> kim getir yani bu ideolojik e, tandanslı çok fazla söylemlerde bulunan insanlar.
Nasıl? Kim söylüyor ya? Kim, kim? Ne diyorlar? Kur'an köleleştiriyor mu diyorlar? Hiç okumamış hayatında dangalak.
Evet ve Kur'an'ın e,
Kur'an'ı okumamış ya.
Kur'an'ın kadının e, özgürlüğünü aldığı, öz, köleleştirdiği.
O a a a a a.
Hayır, hayır, bu aslında çok konuşulan popülist e, konular.
Yahu hiçbir mümineye sordular mı acaba hayatlarında? Bir mümine Müslümana. Ya hanımefendi, bizim kanaatimize göre bu Allah'ın kitabı haşa thümme haşa seni köleleştiriyor. Sen köle haline gelmişsin. Sen köle olmaktan rahatsız mısın diye sordular mı hiç hayatlarında bir kere bir mümineye? Ehli Kur'an ve ehli sünnet bir mümineden bahsediyorum tabii. Nüfus kağıdı Müslümanından değil. Alacağı cevap onları duvara yapıştırır. Sen benim kadar özgür olabilir misin diye bir soru verir yani. Nedir bunlar, bu söylemler? Bu söylemleri ortaya atanları hiçbiri, hiçbiri mübarek Kur'an'ı okumamıştır.
Mesela